sahip çıkacağız. İzmir, hazır mısın sahip çıkmaya? Pazar günü sandıkları evetle doldurup taşıracak mısınız? Buca, İzmir'de rekor kırmaya hazır mı? Hazır mı? Hazır mı? Allah sizden razı olsun. Özgürlükçü, katılımcı, demokrasiyi esas alan bir sivil anayasayla, milletin yaptığı bir anayasayla yolumuza devam edeceğiz. Darbeler anayasasından artık kurtulma vakti geldi. Milletine güvenmeyen, milletinin kararını beğenmeyen köhnemiş zihniyetler artık tarihe gömülecek ve bundan sonra her kararın